Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda bir pet seçiyorsunuz. Gördüğünüz bunlardan birisini ve onunla gidiyorsunuz. Ben ise bu dünyada petsiz bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağım. Bu arada girdiğim anda bir tane peti evcilleştirmeye çalışırım, gelir. Ona karışmam ha. Neyse. Girdiğim gibi derken bu ne? Lan. Yumurta bana saldırıyor. Neyse, bir gelincik varmış burada. Ne olur evcilleş. Ve iki adet kişiden de dayak yemeye başladığım için kaçıyorum. Bunlar eğer olmazlarsa ben yanarım. En küçüğüyle deneyeceğim en başta. Ve oldu. Şimdi gel. Şimdi gel. Hadi gel. <laughs> Ve yendik. Bu arada ben bunlar yüzünden gözükmüyor ama sizde gözükmesi lazım. Ben çoğunlukla bunu seçiyorum. Ve evet, bir takılma oldu. Her zaman oluyor yani bu oyunda ama oyun geri kalanıyla aşırı güzel. Ha bu arada bir hayvanın yanında ani hareket yaparsanız uyanıyor. Mesela bu hani bizim ayımız ya. Ama ismi yok. Onun adını buradan verebiliyorsunuz. Çok yaratıcı bir isim. Bu ismi düşünürken yarım saat bile uğraşmadım. O kadar güzel bir isim. Ben ne topluyorum lan? Hiçbir gerekçesi olmayan bir şey. Hayır, hayır, hayır. Ben savaş istemiyorum. Ben barış istiyorum. Ben kardeşlik istiyorum. Bu arada bence en mantıklısı buradan evcil hayvanınızı beni koruya almak. Evet, üstteki itemleri görmüyorum. Büyük ihtimalle şu iyi olandı galiba. Lan. Beyler bekleyin, bir klavye şey yap. Ay saldır. Oyuncu ayı. Dal ayı.
Helal lan. Bu ayı bayağı seviye atlar derken bir domuzla karşılaştım. Aga benim şeyim şu mesela. Ben sadece 3 tane alabildiğimizi biliyorum. Benim şeyim şu. Bir tane kara hayvanım olsun. Bir tane hava hayvanım olsun. Bir tane de su hayvanım olsun. Arı var. Aa! Hayır hayır hayır. Hayır. Barış bölgesinde değilim galiba. Barış'a girmem lazım. Barış. Ben istemek barış. Siz demek tüt tür tüt. Bir saniye, bir ayarlardan bakmam lazım. Bu arada bizim oto vuruşumuz var ya, onu kapatabiliyorum. Evet, oymuş bu. Ben de saldırmama özelliği sandım. Bak mesela buradan basıp şey yapabiliyormuşuz. E tuşuyla. Ben bu atı sevmedim. Gel buraya. Öleceksin. Öleceksin. Hayır, kaçamazsın. Öleceksin. Acımasızım. Aga şu anda bu üstte olanların hiçbirini umursamam ben. Rastgele bir tanesini seçerim, yoluma bakarım. Bu arada köpek var. Ama benim de oyuncu ayım var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yakalayacağım lan seni. Ulan ya. Kaçtım. Bayağı yemeğim var bu arada. Şuradan görebilirsiniz. Taşım da var. Tahtam taşım yokmuş. Haydi. Şu Nova büyük ihtimalle 2 dakikayı bizi yer. Evet. Evet. Hayvanı çok güçlü. Hayvanı çok güçlü. Hayvanı aşırı güçlü. Dur. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bana da bu. Oyuncu alıdan.
Oyuncu ayı beni kurtaramadı. Ben kendi kedimin çaresine bakacağım artık. Ve düştüm. Bunun gibi böyle şeyler var. Ama yani tabii ki de benim gibi yapmayıp buradan pet alıp da gelebilirsiniz. Yani mantıklı. Ama çok mantıklı. O yüzden yapmayız. Mesela ben kurt aldım buraya. Mesela ne yazabilirim? Mesela kurtun adını Koro koydum. Çok yaratıcı bir isim. Neyse. Şimdi doğdum. Koro ile beraberim. Şimdi ben hemen sandığa yöneleyim. 2 dakikaya hemen bir gelişeyim. Öleceğim. Öldüm. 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 Ölmedim. Koro. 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 <laughs> Git lütfen git. Evet, at beni, at beni, at. Oh. Koro öldü büyük ihtimal. Aynen, Kora'yı öldürmüş. Yani ağır bir saldırıya uğradım. Bunlara rağmen hayattayım. Şu baltayı hiç denemedim. Şimdi bunu deneyeceğim. Eldivenleri değiştiremedim bu arada. Bu arada benim kurt öldü. Öldürdüler. Üzgünüm. Yani 8 dakikadır oynuyorum ve şu kadarcık mı gelişebildim? Oo, oo, oo. Biraz fazla adam var sanırım. Efendim?